Dikkat edilirse bu bir parabol. X eksenini 0 ve 4'te kesmiş. Ve burası bir tepe noktası. Hemen simetri eksenine bakalım. Simetri ekseninde ne olur? Buralar eşit uzaklıkta olmalı. X eşittir 2 doğrusu simetri ekseni olmuş olur. Yani tepe noktası da 2'ye 4 olmuş olur. Şimdi hemen fx'in denklemini yazalım. X eksenini dikkat ederseniz bir 0'da bir de 4'te kesmiş. Yani a çarpı x eksi 0 yani x çarpı x eksi 4 şeklinde ifade edilebilir. Dikkat ederseniz bir ipucu var. Tepe noktasının 2'ye 4 olduğunu söylüyor. Yani f2 4'müş. Hemen bakalım. X yerine 2 yazalım. 4 eşittir a çarpı 2 çarpı eksi 2 oldu. Buradan da a'mız eksi 1 geldi. Hemen a yerine eksi 1 yazalım. Fx ne oluyor bakalım. Eksi x çarpı x eksi 4 oldu. Yani eksi x kare artı 4x olmuş oldu. Fx'imizi bulduk. Şimdi buna uygun gx'i bir yazalım bakalım. Gx neymiş? Gx buradan eksi x geldi. Fx küçük eşit 3 diyor. Yani eksi x kare artı 4x küçük eşit 3 olduğu zaman. Devam edelim. Buradan eksi x kare artı 4x büyük 3 olduğu zaman da artı x diyor. Şimdi hemen gx'i çizmeden önce şuradaki eşitsizliği de bir yorumlayalım. Yani bunu bir çözmeye çalışalım. Bakalım ne bu? Eksi x kare artı 4x küçük eşit 3 oldu. Hepsini karşıya atalım. X kare eksi 4x artı 3 ne olmuş oldu? Büyük eşit 0 olmuş oldu. Şimdi devam edecek olursak buradan hemen bunun çarpanları ayır. Bu nedir? X eksi 3'e x eksi 1'dir. Köklerimin biri 3, biri de 1'miş. Hemen tablomuzu çizelim. 1, 3. Bakın x kare artı ile başlayacağız. Çünkü artı x kare burayı çözüyoruz. Artı, eksi, artı. Yani aslında bize grafik diyor ki bakın şurası eksi sonsuzdan 1 kapalı birleşim 3'ten artı sonsuza olduğu zaman diyor eksi x'i çiz. Burası da aynı şekilde o zaman düşünülürse 1 3 açık aralığı olduğu zaman da artı x'i çiz demek istiyor. Şimdi o halde bu grafiği çizmeye çalışalım. Eksi x
Artı x doğrularını çizelim. Önce eksi x ve artı x doğrularını çizelim. Bakalım. Şu şekilde. Şimdi buradan bu eksi x oldu. Bu da artı x oldu. Şimdi hemen 1 ile 3'e bakalım. 1 ile 3 neredeymiş? Hemen onları bir görelim. Şimdi 1 burada bir yerde, 1 burada bir yerde, 3 de burada bir yerde. 1 burada bir yerde, 3 de burada bir yerde. Şimdi eksi sonsuzdan 1'e kadar birleşim 3'ten sonsuza kadar diyor. Ne yap diyor? Eksi x'i boya diyor. Onu da maviyle göstereyim. Bakın 1'e kadar geldim. Eksi x'i boyadım. Şu şekilde maviyle boyayalım.
Ve bakın burası da ne? Küçük eşit dediği için şöyle. 3'ten sonra da diyor bak gene eksi x'i boya diyor. Hemen o da dahil olduğu için böyle yaptım. 1 ile 3'te diyor artı x'i boya. Hatta bak dahil değil açık aralık olduğu için buralarda ne olacak? Bu şekilde açık aralık olacak. Ve ne yapmış olacağım? Burayı boyamış olacağım. O halde dikkatli inceleyelim şıkları. Hangi şıkta var bu? Aradığımız cevap B şıkkıdır. Hatta